Merhaba, ben SudeNur Yurt. Bilişim Sistemleri Altyapı dersi dönem ödevi için hazırladığım Linux Sunucu Durum Paneli projesini sunuyorum. E, projemde sanallaştırma için U T M yazılım üzerine Ubuntu Server yirmi dört sıfır dört N T kullandım. Ödevin e, kurulum aşamasında sanal makine arayüzündeki pano paylaşım sorunu nedeniyle S S H bağlantısını tercih, tercih ettim. Şimdi Mac terminali üzerinden sunucuma bağlanıyorum. Gönderiyorum. Evet, şu an e, kendi bilgisayarımda Linux sunucuma başarılı bir şekilde erişim sağladım. E, sistem verilerini otomatik olarak e, toplayan Monitor S H dosyamı hazırladım. Şimdi içeriğine birlikte bakalım. E, bu script e, sistem tarihini, e, C P U kullan kullanımını, RAM e, ve disk doluluk oranları ile aktif kullanıcı sayısını çekip H T M L formatına dönüştürüyor. Şimdi script manuel olarak bir kez çalıştıracağım. Evet, şu an sorunsuz çalıştı ve web sayfamız güncellendi. E, ödevde istenen en önemli kriterlerden biri bu raporun her dakika otomatik olarak güncellenmesiydi. Bunu sağlamak için crontab kullandım. Evet, e, şurada gördüğünüz yıldızlı satırlar hazırladığım script'in her dakika arka planda otomatik çalışacağını gösteriyor. E, şimdi Nginx üzerinden yayınlanan dashboard panelimizi tarayıcıda görelim. E, panelimizde tüm sistem verileri güncel olarak görünüyor. E, şimdi biraz bekleyip sayfamı yenileyeceğim. <clears throat> Yeniliyorum. E, gördüğünüz gibi rapor saati e, güncellendi. Bu da otomasyonun baş- başarıyla çalıştığı gösteriyor. E, tüm kodlarımı ve proje dokümanlarımı GitHub Cluster'ın üzerindeki özel depoma yükledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.